Hop hop baykuş. Ne kadar güzel bir kelebek. Tık tık, bak bize ne kadar yakın.
Kelebek alçaktan uçar, roket ise yüksekten. Kelebek yakından uçar, roket üzerimizden. Ağaçlardan yukarıda. Pek pek için bile fazla. Çok yüksek ve yukarıda. Bir ev yapalım uzunca, baykuş içinde dursun. Kırmızı çiçek altında salyangozlar otursun. Baykuş evde otursa, çiçeklerin altında salyangozlar dolaşsa. Bak traktör aşağıda, vazo ise yukarıda. Traktöre dokun ama vazo biraz uzakta. Alçak, yukarıda, yakın, uzakta. Traktör çok yakında.
Kelebek aşağıdan uçuyor. Uçak yüksekten uçuyor. Bu kule yüksek. Onun yanındaki ise kısa. Yüksek. Aa, top. Haha.